Bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. 30 yıl var ki saatim işlemiş, ben durmuşum, göklerden habersiz uçurtma uçurmuşum. Ne oldu o hal hatır sorma esnasında? O göz göze gelişle ne oldu? Molla Celaleddin Şems'le karşılaşınca ne olduysa ve bir toprak adamı olan Yunus Emre Taptuk'la göz göze geldiğinde ne olduysa işte o oldu. Ancak bu kadar anlatılabilir. Yetiş körlük yetiş, takma gözde cam. Otursun yerinde bende her şekil, vatanım, sevdiğim, dostum ve hocam. Adeta çevresindeki her şey manasını yitirmiştir. Her şey o kadar boş ve hiçtir ki Necip Fazıl'ın ölüm bile eline geçmemektedir. İşte bu sıkıntılı, bunalımlı, hayat şevkini kaybettiği demlerde yakın dostu ressam, bildim işi sanat Allah'ı aramakmış, evet. Gerisi boş çelik çomakmış. Doğrudur. Yani, sanatkar ruha sahip, hele hele şair ki sanatların şahı şiirdir. İnançsız da olsa, ehli küfür de olsa, ehli iman olmasa bile farkında olmadan Allah'ı kalemiyle arayan adamdır. Farkında. Çünkü mutlak güzelliği arıyor. O farkında değil. Mutlak güzellik ise ötelerin ötesindedir. Zindan iki hece Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam boynumda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı belki daha ölmedim. Avlu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel 100 adım 1000 yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde. Akıl olmazların zoru içinde. Üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil, bahçeye diktiği 3-5 karanfil. Müdür bey dert dinler bugün maruzat. Çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat? Anlamaz yazısız pulsuz dilekçem. Anlamaz ruhuma geçti kelepçem. Saat 5 dedi mi bir yırtıcı zil. Sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek yekun içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet. Urbalarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Sade seccademin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. <clears throat> Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük, duman duman erisin.
Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanmayın kalır bu tekerlek tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüne camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim yol gitsin, ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benim alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, şu inen suya inat. Fakat Sakarya başka yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine, çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Ey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, binbir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal, hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal.
Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu? Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu? Nerede kardeşlerin cömert Nil, yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sadayı? Allah bir. Bütün bunlar sendedir bu girift bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş kayna kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan 3-5 damla kan, ırmak 3-5 damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf Dağı'na assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma, böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk, Sakarya. Gayiplerden bir ses geldi, bu adam. Gezdirsin boşluğu ense kökünde. Ve uçtu birden tepemin üstünde dam. Gök devrildi künde üstüne künde. Pencereye koştum, kızıl kıyamet. Dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elinde bir mavi tülbent. Ok çekti yukarıdan üstüme avcı. Alevden zehrini tattım bu okun. Bir anda kül etti can elmasımı. Sanki burnum değdi burnuna yokun. Öz ağzımdan kustum kafa tasımı. Bunları yaşıyor. Buhran. Nedir bu buhran? Benzeri pek çok kafada görüldüğü gibi eşya ve hadiselerin özünü, cevherini, asliyetini keşfetme arzusudur ki dayanılmaz bir istektir ve imkansızdır. Bu imkansızlık içinde bocalar. İçindeki bütün ışıkların bir şalter tarafından adeta kapatıldığını yaşar. Yetiş körlük yetiş, takma gözde cam. Otursun yerinde bende her şekil, vatanım, sevdiğim, dostum ve hocam. Adeta çevresindeki her şey manasını yitirmiştir. Her şey o kadar boş ve hiçtir ki Necip Fazıl'ın ölüm bile eline geçmemektedir. İşte bu sıkıntılı, bunalımlı, ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı. Bakın burası çok önemli.
Onun siyah pelerinli adamında şeytanı konuşturduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Tiyatro eseridir. Şeytan bizzat rol alır tiyatro eserinde. Necip Fazıl'ın yeri gelmişken söyleyeyim, şairliği nasirliğini gölgede bırakmıştır ne yazık ki.
Kesinlikle.
Evet. Şairliği olmasaydı düz yazıları çok ünlenecekti. Bir de maalesef çok büyük bir haksızlık eseri olarak döneminde dönemin tiyatroları Necip Fazıl'ı boykot etmiştir. Ve Necip Fazıl'ın hakikaten bizim Shakespeare'imiz diyeceğimiz Necip Fazıl'ın mükemmel tiyatro eserleri ancak liselerin veda gecelerinde sahnelenir olmuştur. Bir adam yaratmak, lise öğrencileri oynuyorlar bunu. Maalesef bu hallere düşürülmüştür. Burada lise öğrencilerini hor gördüğüm filan da yok. Ancak profesyonel manada Necip Fazıl'ın tiyatro eserleri doğru dürüst teşhir edilemedi. İki sebepten. Birincisi şairliği onu engelledi. İkincisi de dönemin idaresi, kendi geçimsizliği, düşmanlarının çokluğu tiyatro eserlerinin çok fazla ön plana çıkmasını engelledi. Onun Siyah Pelerinli Adam diye bir tiyatro eseri var. Eşsiz bir eserdir. Bu eserde şairle şeytanın konuşması vardır. Siyah pelerinli adam şeytan, iblis. İblisi bile sahneye getiren adamdır. Düşünün, Necip Fazıl böyle bir insandır. Necip Fazıl. Ne de şeytan bir günahı. Yeryüzünde şeytanın Adem evlatlarından birisinin hata yapmasını istediği kadar kim neyi istemiştir? Şeytanın görevi bu. Bunun için var zaten. Beni Adem olan Adem'in evlatlarından birisi Allah'a isyan edecek. Şeytan bayram eder. Ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Sevgiliyi beklemek, özlemek öyle şeylerle kıyasa sebep kılınmıştır ki bu şiirde akla hayale gelmez. Bu zekasının ürünü. Burada gönülle at başı giden ateşin bir zekayı görüyoruz. Hastanın sabahı beklemesi, mezarın yeni ölüyü beklemesi ve şeytanın da günah işlenilmesini beklemesiyle bile kıyas edilemeyecek kadar tarifsiz, dayanılamaz bir özleyiş. Birinci dörtlükte anlattığı bu. Ama ikinci dörtlük, işte Necip Fazıl bu. Köşe kapmaca oynar. Geçti istemem gelmeni. E hani o kadar özlüyordun? Şeytan bile seninle yarışamıyor. Necip Fazıl budur işte. Geçti istemem gelmeni. Yokluğunda buldum seni. Aman Allah'ım. Burada tasavvuf var. Yokluğunda buldum seni ne demek? Hayaliyle tesellidir, gönül meyli visal etmez. Gönülden taşra bir yar olduğun aşık hayal etmez. Fuzuli söylüyor aynı şey. Ve daha bir sürü örnek gösterilebiliriz. Bilinen maddi, fiziki sevgilinin ötesindeki mutlak güzelliğe ulaşma isteğidir ki artık sevgiliyi görmez. Men bulmuşam Mevla'yı, men neylerem Leyla'yı diyen Mecnun. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Sen bir gölgeden ibaretsin. Ben gölgenin asli sahibini istemekteyim demeye getiriyor, belki farkında bile değil. Bunu yazdığında 20'li yaşlarda henüz.
Bunu Celile Hanım için yazdığı rivayet ediliyor. Nazım Hikmet'in annesi. Yahya Kemal'in meftun olduğu kadın, Necip Fazıl'ın şiirlerine de bu yolla konu olmuştur diyenler var. Fakat işin aslını Allah bilir tabii.
Eyvallah hocam, ağzınıza sağlık.